başladı. Uzun bir yola çıktım. Başı karanlıktı. Ben kendime inandım. Onlar bana inanmadı. O iş olmaz. Sonra üzülürsün evladım. Hevestir geçer dediler. Ama ben vazgeçmedim. Bu işler sana göre değil. Yapacaksın da ne olacak? Gerçekçi ol abi. Yola çıkmıştım bir kere. Bu yolda koşmayı seçtim. Seni yarışanmaz oğlum. Kriterlere uygun bulunmadı. Başvurunuz reddedildi. Seni aşar dediklerinde engelleri aştım. Sen maraton koşamazsın. 6 kilometre 32 dakika 5 saniye. Beni aşağı çektiklerinde bir adım yukarı çıktım. Önümü kestiklerinde bile... Senin gücün yetmez. ...hızımı kesmedim. Sen kendini yor Hiç deneme. Antrenman bitti. Türkiye'nin ilk görme engelli abdeli Mecdet başarıya soymuyor. Mecdet Turan 5 kıtalı 5 maraton.